Gözlerinizi kapatın. Kendinizi rahat, güvende hissettiğiniz bir yerde hayal edin. Bu yer daha önce gittiğiniz, bildiğiniz bir yer olabileceği gibi hayali bir yer de olabilir. Önemli olan kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir yer olması. Güvenli yerinizi gözünüzün önüne getirin ve orada olduğunuzu düşünün. Burası sizin güvenli ve özel yeriniz. Orada olmasını istediğiniz her şeyi orada hayal edebilirsiniz. Kendinizi orada görebiliyor musun? Çevrenize bakın. Neler görüyorsunuz? Ayrıntılara bakın. Ve o ayrıntıların neden orada olduğunu düşünün. Şimdi yağmurun sesine odaklanın. Karşınızdaki manzaraya. Değişik renkleri fark edin. Uzanarak onlara dokunduğunuzda nasıl hissediyorsunuz? Uzaklara bakın. Neler görüyorsunuz? Çıplak ayakları yere bastığınızı hayal edin. Yerlere basmak size nasıl hissettiriyor? Yavaş yavaş yürüyün. Etrafınızdakilere fark edin. Neye benziyorlar? Size ne hissettiriyorlar? Neler duyabiliyorsunuz? Yüzünüze güneşin ılık sıcaklığını, rüzgarın değmesini hissediyor musunuz? Nasıl bir koku alıyorsunuz? Dilerseniz yalnız olabilirsiniz bu yerde. Dilerseniz yanınıza birini davet edebilirsiniz. Yanınızda birini isterseniz çok sevdiğiniz birinin ya da bir kahramanın güvenli yerinizde sizinle birlikte olduğunu hayal edin. Bu kişi size her türlü yardımı yapabilecek, sizi koruyabilecek güçlü biri. Onunla birlikte güvenli yerinizde dolaştığınızı hayal edin. Hayalinizde etrafınıza tekrar iyice bakın. Bu yere bir isim verin. Güvenli ve rahat ortamınıza yavaşça keşfederken rahatlama hissinin keyfini çıkarın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açın ve şimdiye, ana dönün. Her zaman burası güvenli yeriniz olacak. Mutlu ve rahat hissetmek istediğinizde burada olduğunuzu hayal edin. Daha sonra kendinizi gergin ve kaygılı hissettiğiniz durumlarda bu yeri ve ona verdiğiniz ismi tekrar hayal ederek kendinizi rahatlatabilirsiniz.